Evet. Şimdi kapatalım makinemizi. Arkadaşlar ev yapımı dövme makinesi masrafsız bir şekilde çok basit oluyor. Ee, şimdi gerekli malzemelerim neydi benim? Bir tane motor. Bunu bir oyuncak arabadan söktüm ben. Tabi satılıyor. Bir tane dövme iğnesi. Bir tane de kalem. Sadece üç malzeme. Çok basit. Bu pille de çalışır. Ben bunu bu adaptöre bağladım. Voltajlı, yüksek, küçük. Buradan arttırıyorum. Güzel bir makine. İstediğin şeyi veriyor, verimi veriyor zaten. Gidip böyle pahalı makineler almaktansa böyle kendim evde ev yapımı bir tane dövme makinesi yaptım. Eğer çok isterseniz yorumlarda falan nasıl yapılışını falan size tek tek gösteririm. Bir tane daha video çekerim. Anlatırım. Şöyle bir daha deneyeceğim. Boyası bitmediyse tabii. Güzel bir şekilde yapıyor. Çok da güzel çalışıyor yani. Elim dokundu. Kapatalım. Bir tane motor, bir tane iğne, bir tane de kalem. Bunu ben kendim uydurdum. Siz başka bir şey de uydurabilirsiniz. Zaten bir tane daha video çekeceğim nasıl yapıldığına dair. Hepsi bu kadar.